Tamam.
O kayaya da güvenme fazla. Dur abi. Bir saniye. Erkan bir saniye.
Ver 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 gelsin ver. Ver.
Gönder hocam.
Ver ver ver.
Yavaş yavaş.
Sıkıca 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 sıkıca. Al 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 al. Tamam, elinize sağlık.
Kafana dikkat et.
Hayvanlar için yok. İnsanlar için var. O da buna olmuyor. Kocaman. Efe.
Bak kaçıracak şimdi. Yavaş dikkat et. Sen kendin dikkat et. Geçti o tarafa lan. Gelme gelme gelme.
Abi sen şuraya, şuraya gelebiliyor musun? Şu alt tarafa hayvanları aldığın yere.
Ramazan sen onları bırakma öyle kal. Heh, tamam.
Heh, devam edin. Ramazan abi şimdi kanaldan devam edin. Erkan dikkat edin abi.
Sizi şey yapmasınlar.
Hadi hadi hadi.
Bitti abisi o. O, o tamam o bitti o. Sen onu pazar gününe kadar yapacaktın o işi.
Hadi kızım hadi kızım hadi.
Bitti, yapamazsın daha onu. Listeleri teslim ettik.
Giriş nereye döner? Gene aynı yere döner.
Yok yok canım, yirmi yedisi bugün teslim edildi. Bugün sabah teslim ettik hepsini. Listeleri ver. Zaten e, yok babası anca oluyordu onun için. E, işte anca oldu bugün babası da.
Yok yok. Son dört tane kaldı.
Onun için.
He, onlardan kanala, he, kanala sokuldu da işte yavaş yavaş çıkıyor gibi.
O, o olmaz artık, o artık tamam bitti o. Tamam.
O, oldu.
Hadi hadi görüşürüz.
Hadi.
Her zamanki rutin işlerimizi yaparken, hayvanları otlatırken hayvanlar kayadan aşağı çıkamayacağı bölgeye inmişler. Biz de kendi imkanlarımızla yani çıkarmaya çalıştık, çıkartamadık. En son işte sağ olsun e, Bora Bey'in ekibi Afet, AFAD'a müracaat ettik.
Afata.
Sağ olsun güzel bir çalışma oldu. Hayvanlar sapasağlam kurtuldu. Hep herkesin eline koluna sağlık. Üç tane telef oldu. Ee, zaten kurtarma esnasında değil de o da bizim imkanlarımızla değerlendirirken oldu. Hayvanlar kendiliğinden atladı.
Kendi ayakları kayar.
Yani bizzat da zaten bazı görüntülerde vardır. Böyle yani. Burada kırk yedi tane keçi vardı. kırk yedi keçinin e, yaklaşık on sekiz tanesi falan kendisi kaldı burada. Çıkamadılar. Diğerleri kendi imkan...
Gebe, gebe de vardı galiba değil mi?
Aynen.
Yavrulayacak hayvanlar kendileri, diğer hayvanlar kendi imkanlarıyla çıktı, bunlar çıkamadı. İşte halatlarla falan kurtardık. Gerçekten çok teşekkür ederim afet ekibine. Herkes çok güzel bir mücadele gösterdi. Hayatları pahasına çok güzel bir çalışma oldu. Ya onlar olmasaydı kısa bir öz on sekiz tane sürü burada tek tek atlayarak te- telef olurdu yani. Allah devletimizden, milletimizden, afet ekibinden çok Allah razı olsun yani.
Ne diyeyim abi? Bora Bey araçların yanına gitti.
yirmi altı on dört dinliyorum merkez. Şu an, şu an Denizbank, Denizbank ön tarafında bulunduğunu beyan ediyor.
Ya şu gölgede duramaz ya. Sen bir limonata fırlat ya.
İnce
Tanesi iner inmez doğum yaptı. Çok şükür iki kayada yapmadı. Yapmış olsaydı bir yavru şu an hayatta değildi. Allah'ıma şükür.
Bir daha kıstı bakayım.
Var. Bu paradaki harcamalardan derken şeyi kastediyorlar. Ee, işte
Geri geri şey derken bir tarafa demedi.
Yok tabii.
Hani mesela otel, hani şey otel.
Tamam.